İyi akşamlar değerli yatırımcılar ve sevgili dostlar, videomuza hoş geldiniz. Bu bir fırsat videosudur. Aynı zamanda tabii ki durum analiz videosu olacak. Endeksimizle ilgili yine klasik değerlendirmelerimizi yapacağız. Hem de fırsatları kovalayacağız. Yine tatlı tatlı para kazanacağız. Şimdi kanalımızı ilk defa takip eden varsa eğer ve hala abone olmayan varsa abone ol butonuna basmayı unutmasın. Ve videomuza da beğenmeyi unutmasın. Bu şekilde etkileşimde kanalımıza destek olabilirsiniz. Değerli dostlar, biliyorsunuz hafta içi sürekli bir paylaşım. Sosyal medyada hem video yapmaya çalışıyoruz hem Twitter, Telegram tarafında aktif bilgilendirme yapmaya çalışıyoruz. Endeksle ilgili kritik noktalardan bahsediyoruz. Hepsi çok değerli. Hepsinin karşılığı para. Bu öyle de böyle. Özellikle işte hatta bugün paylaşım da yaptım. Yani grubumuzda e, üyelerimizden bak destek direnci uyarak araba alan bile var. Onların paylaşımlarını da yapıyorum sizlere. Bu motivasyonla yolumuza devam ediyoruz. Umarım hepinizin de hayallerini hızlı bir şekilde ulaştırmak için Rabbim bizleri vesile kılar. Elimizden geldiğince yanınızda olduğumuzu unutmayın. Ama kimin? Güzelce dinleyenin, at gözlüğünü çıkaranın, not alanın, güzel takip edenin, öyle kolaycılığa kaçıp speklerin peşinden at pazarlarında, yip pazarlarında şirketlerin peşinde koşanlardan değil, adam gibi şirketlere sabırlı bir şekilde tek kağıttan yüzde elli altmış iki kat yapmayı beklemekten ziyade güzelce doğru noktalarda trade ederek parasını cebine koyanlar, bunları başaranlar. Bunu özellikle tekrardan söylemiş olayım. Endeksimizle ilgili Twitter adresinde de bir paylaşımda bulundum. Herkese dedi ki inşallah on bin doksan bir kırılmaz. O hangi tweetti? Evet, iki saat önce. Hacim zayıf ilerliyor. Taban taban halka arzlar yüzde yirmi ihtimal kovalayan çorbacılar sebebiyle tüm parayı çekiyor. Bu da yan tahtalarda hacmi zayıflatıyor. Güzel endeksimiz trendi bozmadı. Güzel olan endeksimiz trendi bozmadı ve onay almaya devam ediyor. Şimdi bazıları diyor ki işte hocam on bin doksan bir, on bin doksan bir hani bir ay boyunca bunu bekledik, kırıldı. Şimdi on bin doksanların altına sarkıyoruz, çıkıyoruz falan. Sıkıntı olur mu? Hayır. Onu söyleyeyim öncelikle. Benim için şimdilik sinyal geldi. İkincisi çoğunuzun görmediği ve çoğu hüsnadın da görmediği. Bak burada kırılan bir düşenimiz var. Bak iki gündür tam o destek bölgesinden onay alıyoruz. Dua edin. Ben şimdi sinyal diyorum ya her zaman. Ben sinyal bak. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Farkında dahi değilsiniz. Çünkü onay mumu demek yükseliş trendi habercisi demek. Terste de var. Düşen onay da var. Yükselen onayı da var. Şimdi düşen, yükselen onayı alıyoruz. Ya çok önemli. Biz burada şurayı da katsan. Ya hadi buraya katmıyorum şuraları. Aralıktan bu yana bak. Aralığın tam bir ay olmuş. Bir aydır biz buraları kırmaya çalışıyoruz arkadaşlar. O yüzden hemen kırıldı o bam bam olmayacak. Hiçbir zaman olmayacak. Onu da söyleyeyim. Böyle aldım. İşte rally yaptı. Satmama gerek yok. Takip etmeme gerek yok. Borsası bitti. Artık o süreç bitti. Pandemi bitti arkadaşlar. Artık işte enflasyon ortamında, tamam mı? yüzde on faiz ortamında, yüzde yüz elli enflasyon ortamındaki borsa yönetimi bitti. Artık reel borsada, gerçek borsadayız. Bugün para kazanan gerçek para kazanıyor. O gün zaten herkes kazandı. O yüzden öyle aldım, yattım, aldım, bakmadım. O dönem bitti. Kağıdını takip edeceksin abi.
Takip edeceksin. Doğru yerde alacaksın ve sabredeceksin. Elimizde birçok şirket var. Bak model portföyde de var. Hatta yarın model port yarın değil de pazar günü çok detaylı bir çalışma yapacağım. Model portföyde de bayağı bir değişikliğim olacak. Onu e, üye özel olarak paylaşıyorum. Üye olmak isteyenler de çok fazla da mesaj var. Burada siz katıl butonu görüyorsunuz. Tamam mı? Katıl butonundan basın. Ailemize üye olabilirsiniz. Olmak istemeyenler de bak elli tane fırsat videosu var. Ya şunu ben şimdi seninle beraber açayım mı yani illa?
Bekliyorum. otuz iki lira otuz kuruş Yapı Kredi'de önemli bir ara direnç bölgesi olacak arkadaşlar. Eğer bu nokta kırılırsa yatay trendde önemli bir trend kırılım beklerim. O da otuz üç ellilere doğru da trend hareketliliğinin devamını sağlar. Bu özellikle yükselen trend oluşturma anlamında çok değerli. Bu da borsa işte bilmem alt altmış bölge tekrardan de para kazanılabilecek şirket e, paylaştığım noktalar şuralar.
Tamam, otuz üç otuzlara kadar gitti. Bir dakika. Al- Alcatel nerede? Buyur.
yüz yedi yüz sekiz bölgesi. Oralarda realize eden var, taşıyanlar var. Uzun vade taşımak istiyorum diyenleri de tutabilirsiniz demiştim. O yüzden bu noktada taşıyanlar var. Aslında birazcık değerlendirme hedefi de yüzde yirmi sekiz yüzde otuz şirket breakout gerçekleştikten sonra ilk hedefi gap olur. O da yüz kırk altı olur. İkinci hedefi de çanak
Şimdi nerede vermişim? Yani herkes üyeliğe takmış. Al bir gün önce verdiğimiz fırsat videosu. Alcatel yüzde altı yapmış, altı buçuk yapmış. Yapı Kredi verdik yüzde beş buçuk yaptı. E şimdi elimizde bir sürü şirket var. Kardeşim ben elimden gelince hepsini de sizlere vermeye çalışıyorum. Şimdi öncelikle endeksteki durumu anladık mı? on ay mumu attı. Cuma'ya göre hacimimiz düşük çünkü maalesef yeni berbat halka arzlarımız var. Halka arzlarla beraber de para çekildi. Bugün ak, hemen diğer bilgisayarımdan akışın şeyine bakıyorum. Bir saniye. Evet yani uyarmıştım. Bak tabana gidiyor. Ya işte. dört milyar lira hacim yapmış abi. Akfiş. dört milyar lira. Parayı çek. K Y'yi oraya göm. Millete de artı eksi dörtlerden eksi üçlerden mal aldırdılar tavana gidecek diye. Al. Bu adam sizi uyardı mı? Nerede o? Buyur. Buyur abi. Kaç saat önce? Şurada hemen yazıyor özet olarak. yedi saat önce. Saat on yirmide. Akfiş ikinci taban gününde tabanla başladı. İkinci işlem gününde de tabanla başladı. Güne şu anda piyasadaki parayı çekip K Y'ye tabandan tavana beklentisiyle mal aldırıyorlar. Umarım döner ve tavana gider. Eğer tavana giderse yeni bir mağduriyet oluşacaktır. Şu anda en önemlisi burası. Ya bu bir umuttu ama beklemiyordum zaten. Şu anda reel bir alım yok. Alınan tabandan alındı. Döndü sanılıp yukarıdan maliyetlendirme yapabilirler. Yani maliyetlendirirler sizi. Trene atlayayım derken trenden atlamayın. sekiz saat önce uyardım abi. sekiz saat önce uyardım. Ben herkes kafaya bir üyelik takmış. O benim en çok sinirim bozan durum maalesef. Yani günlük on liraya falan geliyor. Ee, işte altmış liraya, altı yüz liraya otuza bölsen günlük yirmi liraya geliyor. Artık hani simit yiyemedim paralar hiç önemli değil. Zam da yapmayacağım. Mart'a kadar sözüm var.
Ama ama şunu söyleyeceğim. Kardeşim yani ee, bari değerlendir ya. Ya takılmışsın bir yere. Ya aç. Sosyal medya Broker N K takip et abi. Adam sana bunun uyarısını yapıyor. Bak Telegram Broker N K borsanız, bunları takip et. Ben elli kere bunları söylemekten artık hakikaten yoruldum. Ama yoruldum derken adam yeni takip ediyor. Mecbur bir daha bir daha yeni gelenlere de aktarmamız gerekiyor. Fırsatlar var. Fırsatın bittiği bir şey yok. Borsadan soğudum. Borsadan çıkmayı da çık babacığım. Alternatifin varsa durma. Bundan daha iyi kazanma şansı olduğuna bir şey inandırıyorsa seni hemen çık. Bir günde paranın, elindeki paranın yüzde altısını, yüzde beşini bir yerden kazanma şansın varsa çık abi. Çık, neye bekliyorsun? Ama o iş bitti bak, ben size söyleyeyim. Pandemi döneminin soytarı üstadları milleti alıştırdılar yalanlara. Yok işte bugün tavan bekliyorum. Ha nerede abi? Nerede? Bugün bakıyorsun eksi yedi yapmış şirket. Onların yaptığı bu rezilliklerden dolayı biz bile bak piyasada Allah'tan bizi dinleyen ve tanıyan arkadaşlarımız bak ailemiz her geçen gün büyüyor. Mesajlar çok güzel bak ben çok memnunum. Allah nazarlardan saklasın. Rabbim kem gözleri e, yani Nas felak oku, okumaktan artık dilimiz şey oldu. Çünkü gerçekten Allah'a şükür ben ne yapmak istediğimi dürüst bir şekilde aktarabildiğim için bizim için böyle bir sıkıntı yok ama dışarıdaki insanlar gerçekten bunun problemlerini yaşıyor. Bak Afyon Çimento benim model portföyüme on beş lira civarına girdi. Şu an on beş yetmiş. Yüzde kaç gitmiş model portföyden alan için? Yüzde dört beş civarında hareket etmiş. Ana hedef beklentim ne? on altı yirmi, on yedi elli sekiz. Bak Alcatel'de de bunu söyledim, artık yeni sistemim bu. Fırsat videosu evet, fırsat paylaş. Kendime not abi bu. Alma. Almanı istemiyorum ya. Sadece takip et ya. İnişleri çıkışları olacak çünkü. Düştüğü zaman gelip de ya Afyon aldık düştü. Ya kardeşim burası borsa. Burası borsa. İniş çıkışı olur. Önemli olan hedeftir. Zamanında doksan lirada seksen lirada verdim Odin. Yine bir fırsat videosu. seksen liralarda pardon ne sekseni altmış yedi lirada Astor. Hepsini burada açıp da görebilirsin. Astor bugün yüz otuz lira arkadaş. yüzde yüz gitti. Odin bugün yüz yirmi lira. Neredeyse yüzde altmış gitti. Onun gibi horozu gitti, bilmem nesi gitti, işte alka, altın kılıç süt gitti. O çanak hedefleri verdiğimiz çoğu şirket gitti. Yarın bunlar da gidecek. Sizlerden tek bir ricam var. Bak bu fırsatları değerlendirin. Sabırlı bir şekilde bekleyin. Özellikle yukarıda bırakılan gap noktalarını doğru değerlendirin. Fırsatlar bitmedi. Ben elimden geldiğince bunları zaten aktarmaya devam edeceğim. Şimdi bak onaylama yapan birçok şirket var. Bu sizi böyle korkutmasın. Bu sizi böyle hani eyvah falan deyip de hani bir şey kaçırıyorum al şeyine de oturtturmasın. Bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Ya rica ediyorum ya. Şöyle bir sistem yapalım mı? Bak Uşak Seramik mesela on beş kırk yediye gitme ihtimali var. Onu gerçi artık bu saatten sonra tavana gitti zaten. Onu tutan tutuyor üyelerden. Ben hani şöyle bakıyorum fırsat olarak görebileceğimiz, verebileceğimiz Afyon var. Çok güzel. Baba şirket. Taşınabilir. Oha Afyon on beş doksan olmuş.
Burası anlık değil ya. Maşallah maşallah. Afyon patladı arkadaş. <laughs> Dur ya. Oo, diğer model portföy şirket yüzde iki yirmi. Ya motivasyonumuz yüksek. Vallahi yüksek. Elimden geldiğince sizlere fırsat sunmaya <laughs> devam edeceğim. Video açıp da böyle kendi kendine mutlu oluyor gibi garip de görünüyor olabilir. Ama bir yandan ekranla hani bir seans içi yaptığım için videoları böyle de bir durum söz konusu. Ee, yani mesela ne var? Mesela yeşil var arkadaşlar. bir doksan beş üstü hala potansiyel. Bekletti evet ama potansiyel. bir on iki bölgesinden Trabzonspor var bence. Trabzonspor şimdi bir on, bir on altı, bir on yedi kademesi önemliydi. Artık bir on iki bölgesini takip ediyorum. Yani Trabzonspor'da ana hedef bölgem hala bir kırk yedi. Onu bekliyorum. Sabırla onu da yöneteceğiz. Yani A H E S Gayrimenkul var. O mesela o da bir hani, e, takip edilecek nokta olarak şirketin şu an için mesela yirmi dört altmış üzerinde onaylama yapıyor şu an trend olarak. Ha, destek biraz aşağıda, dikkatli olun. Yani alım yaparken bu tahtalarda yüklü almayın. Ama neticede ben bu otuz lira gap'inin kapanacağını düşünüyorum. Mesela bir hedefse al sana hedef. Hocam alacağım yatacağım diyorsan, bekliyorsan eğer sabırlı bir şekilde al sana yüzde yirmi potansiyel. Ha, sonra bu, bu kırılır. Sonra gap kapatmaya doğru devam eder mi yukarı yönlü? Pardon, katlamaya doğru devam eder mi? Mesela en basitinden D C T R. Buyur. Bak. Size bir şey söyleyeyim mi? Şu hedefi verdim de buradaydı arkadaşlar grafik. Bak vallahi buradaydı. Düşen daha kırılmamıştı. yirmi dört liraydı. Bugün D C T R otuz lira. Şey kırk lira. kırk lira. Ya bak bu çanak tamamlandı. Sonra çanak hedefi verdim. otuz beş o da geldi. O kırıldı. Bak kırk elli hedefi verdim. Bak o dirençten dönmüş bugün. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Örnek veriyorum. A H S Gayrimenkul. Ya tam G Y O şirketleri maalesef şu faiz ortamında çok hareketlenemiyor. İster istemez dengesiz hareketleri de var ama yirmi dört altmış veya yirmi üç bu kademe, bu kademe arasında kademeli toparlandığı takdirde mesela otuz lira otuz kuruşluk çanağa sonra katlamaya giderse kırk kırk beş bölgesine gitme ihtimali de var. Ama dediğim gibi yirmi dört lira altmış kuruşun altında istersen stoplarsın. yirmi üçten tekrar alıma başlarsın. Yerine koyarsın. Alttan tepki geldiği noktada para kazanmaya devam edersin. Yani anlatmaya çalıştım, anlatabiliyor muyum bilmiyorum. Ama gerçekten bak borsa benim istediğim yerde. Benim istediğim yönde ilerliyor. Benim istediğim şu. Artık şunu ben zaten yatırımcı olarak, ben de bir yatırımcıyım. Yatırımcı olarak şunu beklemiyorum. O bitti abi. Hangi şirketi alırsam yüzde elli kazanırım, yüzde otuz kazanırım dönemi beklediğim takdirde tırnak içinde, sabrettiğim takdirde tırnak içerisinde kazanırım dönemi bitti. Bugün artık doğru yerde girip doğru yerde kazanan adamın dönemi başladı. Şimdi ben Afyon'u verdiğim nokta bizim üyelerimize on beş, bak on altı yetmişlere falan gittiğinde veya on altı lira gittiğinde vermedim. on beşte tam Bollinger desteğinde verdim. Bak adam bugün e, totalde yüzde beş dedim ama herhalde yüzde üçü daha koysan yüzde altı yedi civarında kârda mesela şu an.
E diğer şirketlerde bak dip dedim, fırsat dedim, oradan tepkiler aldı. Aselsan'a seksen lira dedik seksen beş liraya, Naten'e seksen lira dedik seksen dört liraya. Şimdi bunlar kaçıyor gibi görünüyor ama bir şeyin kaçtığı yok. Ben bir şeye inandırmak zorunda hissetmiyorum da kendimi, onu da söyleyeyim. Bak inanmayabilirsin. Borsaya güvenin yoktur. Kimseye güvenin kalmamıştır. Sağda solda affedersin tokatlamışlardır. E, piyasaya da güvenin kalmamıştır. Saygım sonsuz ama tek şunu bil. Burada bir kardeşin var. Gerekirse gel Broker N K Instagram adresinden gel bana yaz. Gerekirse en kötü seninle oturur dertleşirim. Bak en kötü oturur dertleşirim. Tamam. Benim öyle ne olursan ol gel mantığıyla hareket ediyorum. Parasına göre insanları yargılayan, sınıflandıran, gruplara ayıran bir kişi değilim. Ben iyi niyetli adam gelsin, canımı yesin. Bak şu an bile dört beş tane kağıt saydım. Hepsi bir potansiyel. Artık fırsat videosu serimi değiştirdim ben. O iş bitti. Yani fırsat videosu yap. Adam stop dinlemiyor ki. Direnç dinlemiyor. Dirençte sat diyoruz, satmıyor. Stop'un altında stopla zarar stop yap diyoruz. Zarar kes yap diyoruz, satmıyor. Destekte topla, kademeli topla diyorum, adam altı milyon lirayla tek kademeden mal alıyor. E sen beni dinlemiyorsan ben de artık böyle genele veren, alma alma diye konuştuğum güzel bir fırsat videosu serisi yap, yapmaya başladım. Ve bu da bereketli geldi bak. Alcatel'e öyle dedim, yüzde altı gitti. İnşallah böyle de devam edecek. Birçok potansiyel var. Zaten verdim. Yani bunlar beklendiği takdirde bir potansiyel. Hem videonun altına yazın. Hocam benim elimde örnek veriyorum. Aselsan var, ne yapayım? Veya Türk Hava Yolları var, ne yapayım? Bunları e, belki cumartesi günü de böyle güzel bir so- Twitter sohbet odası açma planım da var. Onu da yapabiliriz sizlerle beraber. Hepsi birer potansiyel. Borsamız bir potansiyel. Ve şu an endekste benim gayet istediğim yerde, onu da söyleyeyim. Yani bu endeks on bin iki yüz ve üzerinde test edecektir. Hatta on bin dört yüz gap'ini ben hedef vereyim mi şimdiden? İnşallah Allah utandırmasın. on bin dört yüz on dört arkadaşlar. Bugün itibariyle N K bu çizgisini çizdi, hedefini verdi. Hayırlı uğurlu olsun vatana millete. Her şey gönlünüzce olsun. Başarılar diliyorum.